Arkadaşlar merhaba. Bugün size Windows on cihazının şifre Windows on olur, on bir olur, dokuz, sekiz ne ararsa hepsinde oluyor arkadaşlar. Sıkıntı değil. Yalnız bu cihazda bir problem var. Benim kanımca şöyle bakın, şimdi oturum aç deyince buradan geçmiyor. <clears throat> Yani bu muhtemelen bunda başka bir problem var. Şimdi ilk önce şifre kırmayı deneyeceğiz. Normal şartlarda şifre, ay maşallah. Şifre kırmayı deneyeceğiz. Muhtemelen olmayacak arkadaşlar. Olabilir. O yüzden deneme yapalım. Şimdi cihazı kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi boot menüsüne gireceğim. Boot menüsüne girmek için arkadaşlar şimdi her cihaza farklı olabilir. Bilginiz olsun. Kimisinde F dört, kimisinde F dokuz, kimisinde F on iki, kimisinde F bir. Ayrıca F N tuşuna basarak da yapmanız gerekebilir. Çünkü bazen F, bu bilgisayarlarda, laptoplarda F N tuşuna basmadan F tuşları aktif hale gelmiyor. Bunu da bilin. Şimdi Allah ne verdiyse basıyoruz arkadaşlar. Evet, açtık arkadaşlar. Demek ki ya F üç, F dört olabilir. Mesela siz de bu şekilde F on ikiler olabilir arkadaşlar. F N tuşuna basarak da yapabilirsiniz. Basmayarak da yapabilirsiniz. Del tuşu olabilir. Bazı cihazlarda E S C oluyor. Bir Dell cihazlarında. Bu cihaz olduğu için ben de ezbere bilmiyordum bunu. O yüzden Allah ne verdiyse <laughs> bastık. Şimdi buradan boot menüsüne geçiyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bakın U E F I Master G benim cihaz, e, flash belleğim arkadaşlar. Buradaki flash belleğimin adı. Ben bunu R T X tuşlarıyla bazen şurada F beş F altı yazar ama ben R T X tuşlarıyla aşağı yukarı yapacağım bunu. Evet, yapabiliyorum. Ya da <clears throat> üstüne gelip seçerseniz o da olur. Yukarı çıktır, çıkarttıktan sonra Save Change and Exit diyorum. Ee, yes. Şimdi direkt BIOS e, şey şimdi cihaz boot'u yani buradan yapacak. Evet, şimdi arkadaşlar bende birkaç tane program var. Bununla da şifre kırabilirsiniz. Bununla da kırabilirsiniz. Bununla, bununla ve bununla kırabilirsiniz. Buradaki arkadaşlar VENTOY çok güzel bir program arkadaşlar. Ee, bu cihazın e, bu şeyin kurulumunu ben altta link olarak vereyim. Oraya tıklayın. Bakın gerçekten çok iyi bir şey ya. Mükemmel bir şey. E S'nin hem altmış dört biti var hem otuz iki biti var. Ben altmış dört bitini çalıştıralım bakalım. Beraber uygulayalım. <clears throat> Evet. Arkadaşlar, e, Ventoy güzel bir yazılım. Şöyle arkadaşlar, hani daha önce Rufus'la I S O'ları yazdırıyordunuz ya. Bunda böyle hani I S O'yu tutup yazdırmıyorsun. Böyle hani alttan dosyalar falan böyle geçiyor. Bunda öyle değil abi. İlk önce Ventoy'un bot edilebilir halini yapıyorsun. Yaptıktan sonra da I S O'yu alıp içine atıyorsun. Kopyala yapıştırıyorsun. Direkt gösteriyor ekranda. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Mükemmel ötesi bir şey. Muhakkak e, servis işi, yani bu tarz şeylerle uğraşan kişiler muhakkak kullanması gerektiğini düşünüyorum. <clears throat> beş saniyede şifresini açarsınız cihazın arkadaşım. beş saniyede çok basit bir şey. O yüzden bu programı öneriyorum. Rufus'u artık biraz daha gelişmesi gerek, geliştirmesi gerekiyor kendini bence. Şimdi seçiyoruz, accept diyorum, yes diyorum. Haydi domatesci geldi, domates. <laughs> Şimdi tekrardan next diyorum. Bunu seçtik. Şimdi şurada arkadaşlar change local user account diyor. <laughs> Doğruca duydum ha. Dat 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 dat. Adam açmış ya. <laughs> Seçtik arkadaşlar. Ondan sonra seçtik. İleri diyorum. Next diyorum. Dat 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 dat. <laughs> Allah'ım Allah'ım ya. Süpersin ya. Bizim bizim buradaki domatesciler de böyle kanka. Ay ay. Şu anda <laughs> arama yapıyor. Evet arkadaşlar. Şurada sanırım bak Okan Kılıç şu. Bizim gördüğümüz şahıs bu. Bir bekleyelim bakalım ne oluyor. Şimdi dolmasını bekliyoruz. Evet, şöyle göstereyim size. Heh, böyle daha net gözüküyor. Bakın bizim orada gördüğümüz şey bu. I D'miz bu. Tamam mı? <clears throat> Ama yine de şunun dolmasını bekleyelim bakalım ne olacak. Ben de bilmiyorum o yüzden. Evet. Bekleyelim bakalım.
Sistem tarafından bilmem ne yapılan bilgisayar etki alanı bilgisayar. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz bunu e, sileceğiz. Yani şifresini sileceğiz. Eğer ki he, şu anda sanırım arkadaşlar bu şey yapıyor. Şifreyi göstermek için bakın German Anti Dictionary şeyleri kullanıyor. Yani kırmak için uğraşıyor. Ama gerek yok diyorum. Ben E S C'ye bastım. Şimdi şuraya tıklıyoruz. Evet. Next diyorum. Şimdi burada bakalım. Account service. Password not diyor. Allow diyor. Server trust falan filan. Normal account. Temporary account. Şimdi bunu tekrardan arkadaşlar şey yapalım. Ne diyor burada? <clears throat> Account is locked out diyor. Account disable. Şunu seçelim. Administrator account, password never expired, account is locked out. Şunu seçelim. Bakalım silmesi lazım sanırım. Deneyelim. Apple diyelim. Yes diyelim. Evet, pardon. Apple diyelim. No diyelim. Yes diyelim. Şimdi cihaz yeniden başlayacak. Bunu söküyorum yerinden. Çünkü tekrardan orası açılmasın diye. Bakalım şimdi ne olacak. <clears throat> Bu arkadaşlar şey vermiş buraya. Ee, Hotmail hesabı girmiş aslında. Normal account şifresi değildi. Şimdi bakalım ne olacak. Merak ediyoruz. Ama bence bu hesapta bir sorun var bana kalırsa. Çünkü şifre bilgisi gelmiyor. Eğer olmazsa arkadaşlar oradaki e, admin'i aktif hale getireceğiz. İlk önce buna bakalım ne olacak.
Bakalım silinecek mi? Silinmiş mi? Bana kalırsa silinmedi. Çünkü bunda bir başka bir problem var. Bir de admin hesabını aktif hale getireceğiz. Eğer olmazsa adminden girip bunu devre dışı bırakmamız lazım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar açmadı. Cihazı tekrardan başlatacağım. Arkadaşlar şimdi tekrardan aynı yere girdik. Bu sefer administrator hesabına giriyorum. Next diyorum. Şimdi ee, bakalım bunu aktif hale getirebilecek miyiz? Account, account. No diyelim tekrardan. Yes diyelim. Bakalım arkadaşlar şimdi açılışta e, bize o administrator hesabını sorarsa o zaman oradan giriş yapacağız. Çünkü bu hesapta e, şifre sormuyor açıkçası. Direkt şifreye geçmesi lazım. Şifre geçtikten sonra da direkt normal şartlarda bakalım olacak mı? <clears throat> Yani öteki account hesabını da aktif hale getirmemiz gerekiyor. Bakalım olacak mı? Evet arkadaşlar girer girmez direkt administratör e, hesabımızı biz aktif hale getirmiştik. Bakalım administratör hoş geldiniz dedi. Eğer açılış yaparsa muhtemelen dosyalarımıza ulaşacağız. <clears throat> O sanırım arkadaşlar Gmail hesabı ya da işte Hotmail hesabını aktif etmiş ve şifre giriş ekranı gelmiyor arkadaşlar. Sanırım şey de olabilir. Şöyle bir şey de olabilir. Bekleyeceğiz şimdi bakalım. Bekleyelim.
Bekleyelim. Evet, cihaz gördüğünüz gibi arkadaşlar açılışını yaptı. <clears throat> Evet, şu an dosyalarımıza ulaşacağız arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. <clears throat>
Ay görmüş tavşan gibi kaldım.
Tavşan değil, tavşan.
Gençler.
Otur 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 otur. Tebrik ederim. Aferin size.
Sağ olun hocam, teşekkür ederiz.
Vallahi ne cevherler varmış sizde. Haberimiz yokmuş.
Eyvallah hocam.
Şov yaptınız resmen.
Hocam şov bizim işimiz değil, onların işi.
Aa, yapmayın böyle artık. Hep aynı yerdesiniz, hep aynı yerdesiniz. Ben barış imzalandı, bu iş bitti diye düşünüyorum. Yanlış mı? Bu ön yargıyı bırakın. Arkadaşlarınızı tanımaya çalışın.
Evet, cihaz açılmak üzere arkadaşlar. Et, en baştaki hesap Hotmail hesabı olduğu için bu şekilde normalde account olsa direkt silip geçiyordu arkadaşlar. Biz normal e, Hotmail hesabı olduğundan dolayı biz admin şifresini aktif hale getirdik. Şimdi admin şifresini de oraya atlayacağız arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. <clears throat>
Söyleyin bakalım. Nasıl oldu eşleşme?
Ben Ege'ye gideceğim. Uçağımı bana bırakmış.
İyi, iyi.
Ben belki